Hocalara geldiniz, hoş geldiniz sevgili arkadaşlar. Ne yapıyoruz? Ara tatil kampımıza fonksiyonlarla devam ediyoruz. Bildiğiniz gibi olasılık grubunu hallettik, artık aradan çıkardık. Bu konu bizim için bence daha önemli. Neden daha önemli? Dedik ya, olasılık grubu kendine münhasır bir konu. Yani diğer konularla çok fazla bağlantısı yok. Ancak fonksiyonlar bundan sonra gelecek olan birçok konunun temelini oluşturuyor. Bugün fonksiyonların tanımı, fonksiyon türleri, ters fonksiyon, bileşke fonksiyon ve fonksiyon grafiklerini tekrar edeceğiz. Fonksiyon neydi? Tanım kümesinden değer kümesinin elemanları eşleştiriyorduk. İki tane önemli koşul var. Tanım kümesinde açıkta eleman kalmayacak ve tanım kümesinde bir eleman değer kümesinde birden fazla elemana gitmeyecek. Tanım kümesinde açık, değer kümesinde özür diliyorum, açıkta eleman kalabilir. Değer kümesindeki bir eleman tanım kümesinde birden fazla elemanla eşleşebilir. Hatta biz bunları çocuklar ve kadınlar olarak isimlendirmiştik. Bir kadının iki çocuğu olabilir, bir kadının çocuğu olmayabilir. Her çocuğun bir annesi vardır. İki çocuğun ortak bir annesi olabilir. Tanım kümesi ilk yazılan, değer kümesi ikinci yazılan, ortaya çıkan sonuçlar, namı diğer çocuklu kadınlarsa görüntü kümesini oluşturuyor. Fonksiyon türlerine baktığımızda içine fonksiyon, eğer değer kümesinde açıkta eleman kalırsa içine fonksiyondu. Değer kümesinde açıkta eleman kalmazsa örten fonksiyondur. Eşlemeler yapılmış, değer kümesinde açıkta eleman var. Şey yok. O zaman örten oluyordu. Birebir fonksiyon, her çocuk ayrı anneye gitseydi birebir fonksiyon olurdu. Mesela bu birebir değil çünkü B ile C aynı elemana gitmiş. Ancak burayı iptal edelim ve C'yi buraya gönderelim. Hem birebir oldu şimdi hem de örten oldu. Neden? Burada açıkta eleman kalmadı. Sabit fonksiyon, bütün elemanlar aynı anneye giderse sabit fonksiyon oluyor. A, B, C var ama hepsi B'ye gidiyor. Birim fonksiyonsa ne garip, bütün elemanlar değer kümesinde kendini buluyor ve kendine gidiyorsa birim fonksiyon oluyordu. Sabit fonksiyonda x bulunmazdı. Bu nedenle sabit fonksiyon verildiğinde x'li terimlerin katsayılarını sıfıra eşitlerdik. Hatırlayalım lütfen. Bu durumda a eksi üç olmalı, b altı olmalı. Yerine yazdığımızda fx ne olacaktır? Burası da sıfır, burası da sıfır. A yerine eksi üç, B yerine altı yazarsak dikkat edin şansa sonuçta sıfır çıkıyor. Şimdi bu sabit fonksiyon olduğu için a eksi üç, b altı, f, a ile b'nin toplamı üç. Pardon, p nereden çıktı? F üç. Dikkat edin, sabit fonksiyon olduğu için bütün terimler sıfıra gidecek. O zaman f üç de sıfırdır. O zaman sonuç ne olacaktır? üç olacaktır. Doğrusal fonksiyon. Doğrusal fonksiyonsa koordinat sisteminde doğru grafiği belirten fonksiyonlardır. Normalde hatırlayın sekizinci sınıftan doğru grafikleri y eşittir ax artı b şeklinde verilirdi. dokuzda da görmüşsünüzdür. Biz bunu artık fx eşittir ax artı b diyeceğiz. Doğrusal fonksiyon diyorsa. Lineer de diyebilir, unutmayın. Aynı manaya geliyor İngilizcesi. F doğrusal bir fonksiyon. F altı on dört, yani x yerine altı yaz. X yerine altı yazarsan altı a artı b olacaktır bu. on dörde eşitmiş. F iki altı, x yerine iki yazarsan iki a artı b oluyor. Öyle değil mi? X yerine iki yazın. iki a artı b altı. Taraf tarafa çıkartın. altı a'dan iki a çıkar dört a. Artı b eksi b gider. on dörtten altı çıkar sekiz. A kaç olacaktır? iki. A iki ise on iki. B kaç olacaktır? O da iki. Neden? on dördü tamamlaması için. Bu durumda fx A iki B iki olduğuna göre iki x artı iki. B de iki idi değil mi? Evet. iki x artı iki şeklinde yazılır. F yediyi mi istiyor benden? X yerine yedi yazın. iki çarpı yedi artı ikiden yanıt on altı olacaktır. Bunun için farklı yöntemler de var ama onu on ikinci sınıfta kendinizin keşfetmesi daha doğru olacak. Fx artı bir eşittir fx artı iki olarak veriliyor. F yirmi dört olduğuna göre F bir kaçtır? Şimdi sevgili arkadaşlar, normalde F yirmiden F bire gitmek için elli basamak işlem gerekiyor. Fakat burada yok etme metodunu devreye sokacağız. Bunu nasıl yapacaksınız? İlk önce F'li ifadeleri yan yana alın. Fx artı bir eksi fx eşittir iki. Bu birinci adım. İkinci adım. yirmiden bire doğru gideceksiniz ya da birden yirmiye doğru gideceksiniz. Hiç fark etmez. Diyelim ki birden yirmiye gideceğim. X yerine bir yazarak başlayalım. Bakın f iki eksi f bir. iki olur. Karşıda sabit fonksiyon var çünkü. X yerine iki yazın. f üç eksi f iki. Yine iki olur. Bakın giderek büyüyor ama bir, iki, iki, üç. yirmiye doğru yaklaşacağım. üç yazın. f dört eksi f üç. Yine iki. Nokta nokta nokta. X yerine yirmi yazmayın. yirmi yazarsanız F yirmi bire ulaşmış olursunuz. Siz F yirmide tamamlamak istiyorsunuz ya X yerine on dokuz yazacaksınız. on dokuz yazdığınızda F yirmi eksi F on dokuz yine kaç olacak? iki. Olay şu. Şimdi terimleri buldum. Taraf tarafa topluyorum. Topladığınızda dikkat edin lütfen. F ikiler gidecek. F üçler gidecek. Neden? bir artı bir eksi, bir artı bir eksi. F dörtler gidecek ve siz burada gidiş mantığını öğreneceksiniz. F on dokuzlar da gidecek. Sonuç. Sol tarafta F yirmi kaldı. Eksi yukarıda bir tane F bir kaldı. Karşıda bir sürü iki vardı. Şu iki karışmasın araya. Peki kaç tane? Dikkat edin. bir, iki, üç, on dokuza kadar gelmiyor mu? Demek ki on dokuz tane iki var. on dokuz tane ikinin toplamı otuz sekiz yapar. Bu durumda F bir, pardon şurası dörttü, bunu unutmayalım. F bir kaçtır? dört eksi hop otuz sekiz eşittir F bir.
Eksi otuz dört eşittir f bir olacaktır. Güzel bir soru. F dört kaçtır diyor. Şimdi x yerine dört yazarsanız siz f dört artı bir bölü dört, f on yedi bölü dördü bulursunuz. Ama ben bunu aramıyorum. Ben x artı bir bölü x'in dört olmasını istiyorum diyeceksiniz. Bu bir. Şimdi x artı bir bölü dört, x dört ise x kare artı bir bölü x kare nedir? Her iki tarafın karesini alalım. Birincinin karesi. Birinci ile ikincinin çarpımının iki katı, yani iki çarpı x bir bölü x artı ikincinin karesi eşittir on altı. X'ler gitti mi? Evet. X kare artı iki artı bir bölü x kare eşittir on altı. X kare artı bir bölü x kare eşittir on dört. Yani burası dört olduğunda burası kaç oluyormuş? on dört oluyormuş. O zaman istediği sonuç ne olacaktır? on dört olacaktır. Devam ediyoruz ters fonksiyon. Sevgili arkadaşlar hatırlayalım. Bir fonksiyonun tersi demek, normalde fonksiyon A'dan B'ye gidiyorsa tersinde B'den A'ya gelecek demekti. Yani f A'dan B'ye giderse f eksi bir B'den A'ya gidiyor derdik. Bu bir. İkincisi, ters fonksiyonun olabilmesi için, daha doğrusu tersinin de bir fonksiyon olabilmesi için iki tane önemli şart vardı. Bu fonksiyon bir birebir olmalı, iki örten olmalı. Neden? Ya birebir olmazsa diyelim ki burada B K'ya gitmiş. Tersinde K B'ye gelmiş diyebilirim. Şimdi burada A da K'ya gitmiş olsaydı, atıyorum şöyle yapalım. A da K'ya gitmiş olsaydı tersinde K A'ya mı gidecekti, B'ye mi gidecekti? Bu fonksiyon şartına aykırı bir durumdu. Çünkü tersini aldığımızda burası tanım kümesi oluyor. E, tanım kümesinden değer kümesinde iki elemanla eşleşebilir mi? Hayır. O yüzden hem birebir olacak hem de örten olacak. Neden? Burada n diye bir eleman olduğunu ve açıkta kaldığını düşünün. Örten değil, içine. Tersini aldığınızda bu neyi nereye göndereceksin? O zaman birebir örten olmak zorunda. Mesela F B neydi? K'ydı ya. O zaman f eksi bir K neye eşit olacaktır? B'ye eşit olacaktır. Ters fonksiyonlar nasıl bulunur? Her zaman için y eşittir iki x artı sekiz deyip x'i yalnız bırakabilirdiniz. X yalnız bırakalım. Y eksi sekiz eşittir iki x. X buradan ikiye bölersek y eksi sekiz bölü iki. Yani f eksi bir x eşittir x eksi sekiz bölü iki olacaktır. Bu bir. Ya da ters fonksiyonu bulmanın pratik yöntemi iki x artı sekiz mi? X eksi sekiz yap ve ikiye böl. Yani artıyı eksiye çevir, ikiye böl. Bu şekilde verilen fonksiyonların tersi yine y'ye eşitleyerek bulabilirdiniz. Onu hatırlatalım. Ama şunu da yapabilirdiniz. Yukarıdaki x'in katsayısıyla aşağıdaki sabit sayı yer değiştirir. Fakat üç yukarıya eksi üç olarak geçer. Eksi üç x eksi yediye veyahut aşağıdaki x'e dokunmazsınız. beş aşağıya eksi beş olarak geçer. İşte tersi bu. Buraya baktığımızda burayı dört değil de sıfır çarpı x artı dört diye düşünürseniz tersini almanız daha kolay. Neden? Eksi bir yukarıya artı bir olarak çıkacak. Artı bir x artı dört. Şu x'e dokunmazsınız demiştik. sıfır aşağıya eksi olarak inecek. Yani x artı dört bölü x bu fonksiyonun tersi olacaktır. Peki böyle verilen bir fonksiyonun tersi, bunun için pratik yöntem yok. Kafamızı kullanacağız. Nasıl? Tersini almak için y'ye eşitleyelim. Ve bunu tam kare haline getirelim. Bakın x kare eksi iki x artı bir deseydik tam kare olurdu ama eksi altı var, o zaman eksi yedi dedim. Bu birinci adım. Y eşittir x eksi birin karesi eksi yedi. Artık x'i yalnız bırakabilirim. Y artı yedi eşittir x eksi birin karesi. Ve her iki tarafın karekökünü alalım. Karekök y artı yedi eşittir mutlak değer x eksi bir. Mutlak değer x eksi birde bir donuyoruz. Şimdi bunu mutlak değer dışına çıkartacağım. Aynen mi çıkartacağım, eksiyle çarparak mı? X tanım kümesi elemanlarıdır. Birden büyük diyor. Ben burayı birden bire de eşitlik var ama o sıfır yapıyor. Önemli değil. Birden büyük değerler yaparsam pozitif olmayacak mı? Evet. Demek ki aynen çıkıyor. Y artı yedi eşittir x eksi bir. Nihayetinde x neye eşit olur? Y artı yedi artı bir. X gördüğümüz yere artık f eksi bir x, y gördüğümüz yere de x yazabiliriz. <clears throat> İşte bu fonksiyonun tersi. Doğal olarak ikinci dereceden bir fonksiyon, kareli bir fonksiyonun tersi köklü çıktı. Buna da dikkat edin. Devam ediyoruz. Birebir örten bir fonksiyon tanımlanmış. Buna göre A B çarpımı kaçtır? Yahu bu birebir örten de tanım kümesinden A'yı çıkarmış. Neden çıkartılır biliyor musunuz? Tanım kümesinden bir fonksiyon, bir değer paydayı sıfır yaptığı için en önemli sebebi budur. Gerçekten de buraya baktığımızda tanım kümesinin tüm reel sayılar olduğunu bekleyemeyiz. Çünkü dört paydayı sıfır yapıyor, tanım kümesinde olmamalı. Bu adam da A'yı çıkarmış. Demek ki A dört. Bu ilk hamle. Tersini aldığımızda sekiz olarak çıkacak dışarı. sekiz x artı bir bölü iki x bir aşağı inerse eksi bir. Tersini aldığımızda artık tanım kümesi burası değil mi? Evet. Bu sefer de paydayı, e, özür diliyorum, reel sayılardan neyi çıkarmış? B'yi. Neden çıkartılır tanım kümesinde bir eleman? Paydayı sıfır yaptığı için. Gerçekten de burada x'in bir bölü iki değeri paydayı sıfır yapmıyor mu? Evet. Tanım kümesinden bir bölü ikiyi ne yapmak zorunda? Çıkarmak zorunda. B bir bölü iki. Kısacası burada x yerine a yazın, sıfıra eşitleyin. Burada x yerine b yazın, sıfıra eşitleyin. A ve b değerlerini bulursunuz. bir bölü iki ile dördü çarparsak sonuç iki olacaktır. Ve geliyoruz bileşke fonksiyona. Yine ters fonksiyon gibi bu da önemliydi. Ama öğrencilerin sürekli yaptığı bir hatayı tekrar söyleyeceğim size. Böyle bir grafikle karşılaştığınızda öğrenciler bunu fog olarak görüyor. Hayır, bu Goff'un e, bileşkesinin grafiğidir. Neden? Bakın f A'dan B'ye, G, pardon G B'den C'ye. G'nin tanım kümesinde bu var. Eğer siz burada fog A eşittir C derseniz, bakın bir kere F G A'yı bulmanız gerekiyor. G A diye bir şey yok. G'nin tanım kümesinde A yok. Ama gof A'dan C'ye derseniz dikkat edin G F A olmuş oluyor. F A nedir? F fonksiyonu A'yı nereye götürmüş? B'ye. F A B'dir. O zaman G B eşittir C oluyor. Gerçekten de G B'yi nereye götürmüş? C'ye götürmüş. Bileşke fonksiyonunun temel mantığı şudur. İşlemi birkaç tane işlem yapmaktansa tek işleme düşürmek. Yani bir fırını düşünün, hamur yaparlar, un yaparlar, işte yumurta kırarlar, bekletirler, dinlendirirler, şu olur bu olur, bir sürü işlem. Şimdi makineleri düşünün, içine un ve suyu atıyorsun, hop sana ekmek olarak geri veriyor bileşke ekmek makinesi. Bileşke fonksiyonu nasıl bulunur? Örneğin burada f gx'ti değil mi? F fonksiyonunda x gördüğün yere gx yaz demektir bu. F fonksiyonunda x gördüğümüz yer burası. iki çarpı beş x eksi bir artı üç. Yani on x eksi iki üç daha on x artı bir oldu. Bu ise g fx demektir. G fonksiyonunda x gördüğün yere f'i yaz demektir. Bu sefer buraya bunu yazacaksın. Yani beş çarpı iki x artı üç eksi bir. Yani on x artı on beş artı on dört. Gördüğünüz gibi fog ve gof birbirine eşit değil. Yani bileşke fonksiyonunda değişme özelliği yok. Aynı zamanda bilmeniz gereken bir şey daha. Bir fonksiyonu tersiyle bileşkeye tabi tutarsan birim fonksiyonu elde edersin. Mantığı o kadar basit ki. F, f eksi bir değil mi? A'yı B'ye götürüyorsunuz. Sonra tersi B'yi tekrar A'ya götürüyor. A'dan yola çıkıp A'ya döndünüz. F A A. Bu da neydi? Birim fonksiyondu. Bir fonksiyonu birim fonksiyonla bileşkeye tabi tutarsanız birim fonksiyon neydi? Fx eşittir x fonksiyonuydu. Yine kendisini bulursunuz. Çünkü f, f, x dediğinizde pardon f, i, x dediğinizde bu zaten x'e eşit olacağından ortaya gene fx çıkar. Peki burada fx'i nasıl bulurum? Ben burada fx'i şöyle buluyorum arkadaşlar. Bileşke ya da tersi çok girmiyorum. F g x iki x eksi beş mi? Evet. Gx dediğim şey zaten üç x artı iki mi? G üç x artı iki eşittir iki x eksi beş diyorum. Pardon, f üç x artı iki olur mu? Özür diliyorum. G gördüğüm yere üç x artı iki yazarsam f üç x artı iki iki x eksi beş diyorum. Şimdi bunu fx mi yapacağım? Şu özelliği kullanıyorum. F'i tersiyle birleştirirsem x gelmez mi? Evet. Bakın çok dikkat. F üç x artı ikiyi x yapmak için buradaki x gördüğüm yere bu fonksiyonun tersini yani x eksi iki bölü üç yazmam lazım. İspat f üç çarpı X eksi iki bölü üç. Artı bir de ne vardı? iki vardı. E tabii ki aynı değişikliği karşıda da yapmak zorundayım. Yani burada x gördüğüm yere x eksi iki bölü üç yazıyorsam sonucun değişmemesi için burada da aynısını yapmalıyım. X eksi iki bölü üç eksi beş. üçler gidecek, ikiler gidecek. Ne kaldı burada? Fx kaldı. Eşittir. iki x eksi dört bölü üç eksi beş iki x eksi on dokuz bölü beş pardon üç aradığımız sonuç. İnşallah bir işlem hatası yapmamışımdır. F of x eşittir dokuz x artı altı olduğuna göre f üçün alabileceği değerler toplamı kaçtır? Zor bir soru. Ama basit bir mantığı var. Bir kere bir fonksiyonu kendisiyle bileşkeye tabi tuttuğunda doğrusal bir fonksiyon veriyorsa bu fonksiyon doğrusal olmalı. Çünkü bu kareli bir fonksiyon olsaydı ikinci dereceden x gördüğün yere bir daha ikinci dereceden yaz, hop dördüncü dereceye çıkardı. Öyle değil mi? Yani köklü olsaydı hepten kökü çıkardı. O yüzden fx'e ax artı b diyeceksiniz. Şimdi f of x demek f fx demek değil mi? Evet. Yani f'de x gördüğün yere bir daha fx'i yaz. A çarpı buraya bir daha fx'i yazarsak ax artı b <clears throat> özür diliyorum artı b. İşte f of x'i buldum. Neye eşitmiş bu? dokuz x artı altıya bir dakika. A kare x artı A B artı B. A B artı B. Güzel. dokuz x artı altı. Daha önceden de söylemiştim. Polinom eşitliği dediğimiz bir şey var. X'li terimler x'li terimlere, sabit sayı var sabit sayı var eşit olur. A kare x dokuz x'e eşitse a ya artı üçtür ya da eksi üçtür. Diyelim ki a artı üç. Burası ne olur? üç b, b daha dört b altıya eşit olur. B altı bölü dört yani üç bölü iki. Bu ilk durum. Diyelim ki a eksi üç. Çünkü o ihtimal de var. Eksi üç b, b daha eksi iki b eşittir altıdan b eksi üç. O zaman fx fonksiyonu. Ya a'sı üç, b'si üç bölü iki olduğu için üç x artı üç bölü iki olacak. Ya da a'sı eksi üç, b'si eksi üç olduğu için eksi üç x eksi üç olacak. Bu durumda eğer buysa sonuç f üç. f üçün alabileceği değerler toplamı derken o yüzden soruyor. Birden çok ihtimal var. F üç dokuz artı üç bölü ikiden on sekiz yirmi bir bölü iki olacak. Burada da f üç eksi dokuz eksi on iki olacak. E yirmi bir bölü iki ile eksi on ikiyi toplayın. Eksi üç bölü iki aradığımız sonuç.
O fonksiyonların on ikinci sınıfta karşılaşacaksınız böyle sorularla daha çok. En kılı kaptırdığı kısımlar yorumsal kısımlardır. Fonksiyon deyince işlem yapmak kolay. Tamam, bazı işlemlerde ters fonksiyon, bazı işlemlerde bileşke fonksiyon özellikleri gerekiyor. Zamanla öğreniliyor. Ancak yorumlar genellikle dikkat etmeyen öğrencilerin çok kaybettiği şey. Lütfen fonksiyon tanımları, şunlar bunlara dikkat edin derken bu yüzden söylüyoruz. Reel sayılar kümesinde tanımlanı f ve g fonksiyonları arasında fx eşittir gofx sağlanmaktadır. Hemen bakalım. Fx eşittir gfx demektir bu. Evet. E burası x olsa burası da x olacak. Yani tersten düşündüğümüzde aslında gx x demekmiş. Ha, bu birim fonksiyonu. F sabittir. Yo, f değişken olabilir. Fx beş olabilir, on olabilir. Değişebiliyor bu. Yanlış. Ya da x kareli bir şeyler olabilir. G birim fonksiyon. Bu doğru. F doğrusal. Hmm. Yani bu bilgi bana hiç böyle bir şey vermiyor. Atıyorum. Fx gördüğün yere x kare artı x yaz. Buraya da x kare artı x yazarsın, aynı şey. F fonksiyonun grafiği paraboldür. Yanlış. G fonksiyonun grafiği doğrusaldır. Evet. Çünkü hop y eşittir x doğrusu grafiği doğrusaldır. Kaç tanesi kesinlikle doğrudur? İki tanesi kesinlikle doğru. Şimdi geliyoruz fonksiyonların grafiklerine. Arkadaşlar x'ten sınırlandırılan bölge tanım kümesi, y'den sınırlandırılan bölge değer kümesidir ya da görüntü kümesi. Grafik üzerinde tam olarak görüntü kümesi diyebiliriz buna. Burada x'ten sınırlandırılan kısım eksi ikiden başlıyor. Kaça kadar? dörde kadar. Ama dörde eşitlik yok, dikkat edin. Görüntü kümesi y değerleri eksi üçten başlıyor. Eşitlik var yine, dikkat edin. Dolu olduğu için kaça kadar? beşe kadar eşitlik yok. F sıfırı mı soruyor? X'in sıfır olduğu yere gelin, dikey çizgi çizin. Grafiği nerede kesti? Burada. Bunun y değeri bize f sıfır verir. F sıfır ikidir. F eksi bir beşi mi soruyor? Ters değil mi? O zaman x'in beş olduğu yere gelip yatay çizgi çizeceksiniz. Nerede kesiyor? Burada. O zaman f eksi bir beş kaçtır? Yoktur. dört demeyin sakın. Çünkü neden? İçi boş. Zaten dikkat edin, değer kümesinde, görüntü kümesinde beş yok. Tersinde görüntü kümesi artık tanım kümesi oluyordu. Dolayısıyla olmayacak. F bileşke f eksi bir. Bu şu demekti. F, f eksi bir demekti. İlk önce f eksi bir bulalım. X'in eksi bir olduğu yere gelin. Dikey çizgi çizin. Hop. Bu noktanın y değeri kaç? sıfır. Şimdi burası f sıfır o zaman. Şimdi f sıfırı bulacağım. X'in sıfır olduğu yere gelip dikey çizgi çizince grafiği burada kestiğini görüyorum. F sıfırda neydi? iki idi diyebiliriz.
Bu sefer eğer verilen fonksiyon fx'e değil de farklı bir fonksiyona aitse ama senden f üçü istiyorsa çok basit. F üçü bulmak için x yerine kaç yazman lazım? Pardon, özür diliyorum. Öğrencinin bu hataya çok düştüğünü görüyorum. Diyecek mi ki ben düştüm. İçerinin üç olması lazım. Bunun için de x yerine iki yazmanız lazım. X yerine iki yazdığınızda dikey çizgi çizin x'in iki olduğu noktada grafiği burada kesiyor. Grafikten kastım şu kırmızı grafik. Grafiği burada kesiyor. Bunun y değeri kaç? sıfır. O zaman f üç sıfır. Şimdi f eksi bir eksi dörde bakalım. Ters fonksiyon olduğu için yatay çizgi. Hop. Grafiği burada kesti. Bu sefer bunun x değerini söylerseniz. X değeri kaç? altı. Dikkat edin, x değeri altı. Yerine yazdığınızda bu ne olmuş oluyor? F yedi olmuş oluyor. O zaman bunun sonucu nedir? F eksi bir eksi dört yedidir diyebilirsiniz. Çünkü dikkat edin, bu mantığa göre f yedi eksi dört oluyor. E bu durumda f eksi bir eksi dördün de ne olması lazım? yedi olması lazım diyoruz. Ve burada genel tekrarımızı tamamlıyoruz sevgili arkadaşlar. Merak etmeyin, sonrasında yeni videolar gelecek, yeni genel tekrarlar gelecek. Sizi bu sene dolu dolu onuncu sınıf konularını öğreteceğiz. Sevgili arkadaşlar, henüz abone değilsiniz. Hemen abone olup bildirimleri açın. Kendinize iyi bakın.